Evet arkadaşlar, Savager Sandels kitlerimiz. Herkes bunlarda dişli balıkların kuyruğunu kopardığından dolayı sürekli herkes sıkıntı yaşamaktadır. Ben bunlara modifiye yapacağım. Kısaca göstereceğim. Evet, kitimiz burada. Sandallerimiz burada. Zokamız burada. Ben çelik halatla yapmıyorum. Örgü, ipek sağlam misneyle küçük bir çarpma gördüğünüz gibi. Bunu bağlıyoruz. İğne, <clears throat> iğneden de geçiriyoruz. İğneye geçiriyoruz. Görüldüğü gibi bu şekilde. Daha sonra elimize Savager kiti alıyoruz. Kuyruğunun biraz yukarısından. Genelde genelde tam buradan kesiyor dişliler. Buradan buradan kesiyor. O yüzden biz biraz geriden bu şekilde iğne ile giriyoruz. Evet, tam ortalığı. Burayı yakın çek onu. Evet, iğneyi çıkardık. Evet. Evet, bu, bu şekilde alttan girdik. Üstten iğneyi, ipliği çıkardık. Örgü misnemizi. Küçük bir çarpma. Siz artık büyük, ben bu, bu şekilde küçük kullanıyorum. Hem aksiyonunu bozmuyor. Hem de balığın dikkatini şey yapmıyor, çekmiyor. Artı ben e, çelik halat kullanmıyorum. Aksiyonu bozmasın diye. Örgü misneyi kullanıyorum. Şimdiye kadar da örgü misneyi hiç ben kopartmadım. Evet. Böylece çektik. Ondan sonra evet, şeyimizi alıyoruz. Kitimizi alıyoruz. Zokamızı aldık. Evet. Çıkarıyoruz. Evet. Yer, yer, şimdi bu şekilde yerleştirmiyoruz. Daha sonra birazcık ucundan bırakmıştık ipimizin. Bu şekilde. Biraz daha kısa. Ondan sonra biraz daha kısaltıyoruz. Bunu görmüş olduğunuz gibi buraya yakın, yakın çekelim burayı.
Hı hı.
Arkadaşlar iyice sardık. Evet, görmüş olduğunuz gibi bunu da buradan iyice sağlamlaştırıyoruz. Evet. Daha sonra geç tutalım şurayı. Geçelim, yaklaş. Burayı çek, burayı. Benim yaptığım çek.
Fazlalığımızı kesiyoruz. Ve zokayı yerleştiriyoruz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Savager'in zokası ve modifiyeyi ben böyle yapıyorum. İçinden geçiyorum ki dışından geçirmemek istiyor. Bazıları bunu üstten de yapabilir. Ama ben alttan yapıyorum. Balık <clears throat> genelde alttan kaçıyor. Bu şekilde kullanıyorum ben şimdiye kadar. Hiçbir defa ben dişli kaçırmadım bu şekilde. Hadi herkese rast gelsin.